Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 3 oynuyoruz arkadaşlar Liberty City'de. Kanalıma abone olmayı, videoyu likelamayı unutmayın. Şimdi ben başlarını yaptım, yani ilk görev yaptım. O yüzden şimdi devam ediyoruz. GTA 3'ün gerçek hayatı seri olarak bu değil tabii ki de karakterimiz. Hemen karakterimiz gelsin lütfen. Evet, karakterimiz bu arkadaşlar. Şimdi karakterimizin adı Necati. Necati. Abi bir dur la, dondurma alayım. İn lan aşağı. Döverim seni ha. Abi polis geliyor. Tabii ki gerçek hayatta hile açılmaz. O yüzden. Abi girme. Neyse. Tek bunu kurtulmak için yaptım. Normalde hile kullanmayacağım artık. Bir şuradan tabanca, sadece bir benim silahlarım var. Onları da diğer görevlerden tamamladım. Bildiğiniz gibi şu diğer Liberty City'de GTA 3 GTA Liberty City'de burada bir yerde teyze oturuyordu. Onun biz dediklerini yapıyorduk. O bize görev veriyordu. Bugün birilerini trolleyeceğim ben. Gerçek hayatta. Yani ışıksız mışıksız değiliz tabii ki de. Şimdi buradan biz trollümüzü geçeceğiz. Kendimi ilk başta trolleyeceğim. Birileri benim arabamı binmek isteyecek. Bu araba olmuyor. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle bir dakika. Şunu şöyle ters soksak. Haydi haydi, bu arabayı istiyorum. Mecbur arkadaşlar bir tane claim moddan araba spawn edeceğim. Neyse bir şey olmaz, bu olsun. Bu değil bu. Heh, siyah renkli olsun. Yakın zamanda bu şeyleri de sıfırlayacağım yani. Silahları, paraları, her şeyi. Yani bildiğiniz gerçek hayat olacak. Hakkının falan şeyleri. Bomba hazır. Yeah. Bu araba iyiymiş. Birisi çalar kesin bu arabayı da. Dur, bu araba değil. Pardon, çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. O neydi la, uçtu bir şey.
Şimdi o arabamı bulmam da çok zor ama mecburen adamlar o aracı çalıyor. Yani trollememizi gerektiren araç bu. İşte bu. Yani biz bu arabaya layık değiliz ama maalesef. Telif yiyeceğiz yemin ediyorum ya. Allah çarpsın telif yiyeceğiz. Aha araba da gitti. Bu araba artık işe yaramaz. Ya bir araba akıllı bir cana bir şey yapamadık. Üf, neyse. Garajın önündeyim ha. Hemen müziği kapatıyorum. Yoksa ne mutlu size, tabii ki de açarım müziği. Kusuruna bakmayın ama para hilesi yapmam ben. Bakın ışıksızında böyle bir şey yok. Bakın arkadan ışıklar geliyor. Bu tabii bilgisayarlarda var ama Android'lerde yok. Onu biliyorum tek. Yani o işte. Arabayı götürüyor arkadaşlar. Yemin ediyorum sahip çıkamadım. Attı beni arabadan. Şunun arabasını hile olmadan alalım. İn lan aşağı, biz mafyayız oğlum. Alın lan, sizin arabanıza mı kaldım? Patlayıp gidecek şimdi malların arabaları. İşte. Tam arabayı tuzağa diyecektim. Al lan şu arabayı diyecektim. Adam geldi kaçtı. Bismillah. Ne patladı la, yerimden sıçradım ben. Ya bir çarpma çarpma. Neyse, hırsızlar için iyi kötü fark etmiyor. Yani almaları yeter benim için. Bir patlasınlar. Yani nasıl diyeyim? Hırsızlık neymiş bir anlasınlar diye yani. Arayayım mı? Yani benim amacım o tek. Şimdi bombayı kurdum. Gideceğim yerde anca bombayı açacağım. Arka gitmiş, onu fark etmem. Fark etmez. Arabayı alayım ben yeter.
Aha. Hırsız. Hadi bakayım. İşte budur. Hırsızlık neymiş? Patlatırlar böyle. Kay trollendin. Ha ha ha. İşte bu. Ellemeyin lan şu içindekine. Cezasını çekecek. Ellerini ben ellerim. Çıkın lan. Çıkın. He, onun kontağı alın ama. Çıkın gidin. Elleme elleme elleme. Bir daha var mısınız? Deneyelim mi? Oha, adam uçtu. Dayı uçtum, fark ettin mi? Telif. YouTube şirketine sesleniyorum buradan. Lütfen oyun için çok özür dilerim. Telif yiyorum. Normalde GTA 3'ün benim kanalımda işi yok. Ben sadece size GTA 3'ün Hakkı'nın hayatını göstereceğim. Bunu başka bir kanaldan duymuş olabilirsiniz ama ben bunu kendim üretiyorum. İsim isteyen olursa lütfen yorumlarda bana bir tane erkek ismi, kız ismi falan söyleyebilirseniz kısa sürede cevaplayacağım. Bir daha deneyelim. Hırsız. Bak geliyorum al. Hadi bay bay. Trollendin. Ha ha ha. Ne oluyor? Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Herkes bana sataşıyor. Neyse arkadaşlar. Güzel bir yere gideyim, videoyu bitireyim. Oğlum bırakın la beni. Neyse yağmur da yağıyor. Neyse ben güzel bir yer... Dur bir dakika, yağmur kapatabilirim istersen. Tamam, yağmur bitti. Bizden olan yağmur o kadar da hile. Oha, oyunu kastı. Çekecek zannettim daha.
8 9 dakika oldu tam. Manzaralı yerimize geldik de bu araba ne ağır. Hop fren, el freni, el freni, el freni, el freni, el freni, el freni. Oğlum ne bastık la biz buna? Ha, ağır çekim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İyi günler. Oh my god. Oh my god. Çatlasın patlasın çalıyor ya. Ben sana yandım Lina. Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video bu kadar. Yes.